iki bin yirmi üç senesinde Macaristan'dan Türkiye'ye e, gelen insanların sayısı rekor e, kırdı. Çok e, ciddi bir e, yükselişle e, ve onu da diyebiliriz artık her sene her kırk kırk beşinci Macar Türkiye'ye geliyor tatil için. Yani her sene. E, bu gerçekten çok iyi çünkü demek ki kırk sene içinde e, bir Macaristan kadar e, insan buraya e, geliyor. Bu çok iyi. Şimdi bizim amacımız ancak e, Türkleri Macaristan'a e, getirmek. Macaristan çünkü Türk turistlere gerçekten çok fazla fırsat sunuyor. Tabii Budapeşte'nin güzelliğini herkes biliyor. Ama Türkler için özellikle Güney Macaristan, Ziget var, Pécs, Mohács, e, bu tür yerler gerçekten çok fazla sunuyor. Osmanlı'dan kalan çok fazla bizim de e, kurmaya çalıştığımız e, miras var. Pécs e, iki bin on bir senesinde İstanbul'la beraber Avrupa Kültür Başkentiydi. Ana meydanında Gazi Kasımpaşa Camii bulunuyor. Kocaman ve çok güzel bir cami. Bugün de müze olarak çalışıyor. Veya Osmanlı'nın en kuzeyde kalmış olan minaresi yine Macaristan'da Eğri veya Eger e, şeklinde bulunuyor. Esztergom Kalesi bizde. Visegrad var, Szentendre var. Bunlar gerçekten öyle güzel yerler ki e, olabilecek en fazla Türk'ün bunu e, görmesini istiyoruz. Hem turist olarak hem de mesela yazın Batı Avrupa'dan Türkiye'ye gelen giden e, insanların Macaristan'da bir mola vermesini e, istiyoruz ve bizi, bizim kültürümüzü ve mirasımızı daha da iyi öğrenmelerini, bilmelerini istiyoruz.